Merhaba arkadaşlar, Dergi ikiye devam ediyoruz. Temel Kavramlar bir, ders altı, seviye altmış sekizdesiniz. Sevgili arkadaşlar, dergimiz nasıl? Resimlerle, hafıza teknikleriyle, görsellerle, pratik yollarla, bazen formül kullanmadan, bazen teşvik edici sözlerle en basitten en zor soruyu şu an işliyoruz sevgili arkadaşlar. Başlayalım. A ve B arkadaşlar elemandır Z'nin diyor. üç A tek sayı diyor. beş B çift sayı ise aşağıdakilerden hangisinin sonucu tek, hangisinin sonucu çift bulalım. Bakın üç A tek sayıymış, beş B çiftmiş. Unutmayın, matematik problemlerinde ilk yapmanız gereken şey size verilenleri çok iyi analiz etmek. Çünkü üç A tek sayı ise A nedir acaba? beş B çift sayı ise B nedir? Önce bunu bulmamız gerekiyor. Bakalım. üç A'nın tek sayı, beş B'nin çift olduğunu belirtmiş. O halde, o halde arkadaşlar üç A'nın tek sayı olması için A bir olur. Çünkü üç kere bir üç olur. iki verirseniz altı olur arkadaşlar, çift olur. beş B'nin çift sayı olabilmesi için de arkadaşlar B'nin iki verelim. üç ya da beş verirseniz olmaz. Demek ki A bir, B iki. Verilen ifadelerde A'nın yerine bir, B'nin yerine iki yazalım. Bakın A'nın yerine bir yazdım, B'nin yerine iki yazdım, on üç çıktı, tek oldu. A'nın yerine bir yazdım, B'nin yerine iki yazdım, cevabım yedi, tek oldu. A'nın yerine yine bir yazdım, B'ye çift verdim arkadaşlar. beş oldu, beş de tektir. A ve B arkadaşlar verilen değerler bir ve iki yerine koyduktan sonra üç ile topluyorum. altı yapıyor, çift. iki A artı B artı dört arkadaşlar yine sekiz çift olur. Dolayısıyla sana verilen, o başta verilen o arkadaşlar ifadeleri çok iyi analiz et. Onlar soruyu çözmek için sana verilmiş bir kopyadır arkadaşlar. X tam sayı olmak üzere x küp ifadeleri tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? Yani x küp tek sayı olacak. Buna dikkat ediyoruz. X küp tek sayı ise arkadaşlar, bakın tek sayı ise x tektir. Yani x'e bir verirseniz arkadaşlar istediğiniz değerleri çıkartabilirsiniz. X'e bir verelim. iki kere bir iki, beş daha yedi tektir. üç çarpı birin karesi artı iki beş olduğu için tektir. üç kere bir bir artı dört yedi olur, tektir. X kare artı beş x birin karesi artı beş çarpı bir altı olur, çifttir. iki x kare artı bir iki çarpı birin karesi artı bir üçtür, tek olur. Demek ki D şıkkı arkadaşlar çift olur. Bize verilen kopyayı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet, A tam sayı olmak üzere A üzeri dört ifadeleri çift sayı ise acaba A nedir arkadaşlar? A'yı bulacaksın. Sonra senden tek sayı isteniyor. Tek sayıyı bulmamız gerekiyor. Bakalım. A üzeri dört çift sayı ise A çifttir. Yani iki alırsak arkadaşlar çift olur. Tek verirseniz üçün dördüncü kuvvetini düşünün, seksen bir yapar tek sayı. ikinin dördüncü kuvveti on altı. Demek ki A arkadaşlar çift sayıymış. O zaman gelirsin A'nın yerine iki yazarsın, on üç tektir. A'nın yerine iki yazdın, altı çifttir. iki yazdın, on dört çifttir. ikinin karesi çarpı iki arkadaşlar artı iki on yapar, çifttir. iki, ikinin karesi artı beş A on dört yapar, çift olur. Benden ne istiyordu? Tek. O zaman A şıkkı tek olur. Y G S, T G S, A L S, K P S S sınavlarının hepsi bu tarz sorular sormayı sever. Çünkü vakit alıcıdır. Yani öğretmenin bir problem çıkmasa hiç arayıp soracağınız yok benim. Bakın öğretmen öğrenciyi tahtaya kaldırıyor. Çocuk işi komikliğe vuruyor. Günümüz öğrencilerinin çoğunluğu da sınıf içerisinde gülmeye dayalı bir ders sistemi geçiriyor. Yani öğretmen ne dese, arkadaş ne dese bunu komediye çevirelim. Sevgili arkadaşlar, enerjinizi nereye yönlendirirseniz o tarafa doğru yol alırsınız. Enerjini sürekli komediye çevirirsen zihin hangi ara o enerjiyi harcayacak ki ders çalışsın. Dolayısıyla her şey espri değildir. Yeri ve gerektiği zaman da yaparsınız esprinizi. Evet. Alçak yerde tepecik kendini dağ sanır. Kendi sınıf içerisinde kendini yüksek görme. Sınıfın birincisi olsan bile acaba Türkiye'de kaçıncısın? Buna dikkat et. Evet, devam edelim sevgili arkadaşlar. K ve M arkadaşlar elemanıdır Z. K çift sayı, M artı iki tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? K çift olduğunda sıfır verin. M artı iki tek sayıymış arkadaşlar. O zaman M ne olur? bir olur. iki verseniz çift olur. M'ye de bir verin. Değerleri yerine yazın bakalım neler çıkacak. Bakın K yerine sıfır yazdım. M yerine bir yazdık. Bakın K'nın yerine sıfır, M'nin yerine bir yazdığımda A şıkkı iki oldu çift. B şıkkı altı oldu çift. C şıkkı sevgili arkadaşlar altı oldu çift. D şıkkı on oldu çift. E şıkkına baktığınızda K, M iki ile sıfır, bir, iki eşittir üç yapar. Tek olur. Demek ki sana verilen sayıyı arkadaşlar çok iyi kullan. K çift sayıymış, o zaman K sıfır olur. Aynı şekilde M artı iki tek sayı ise M'ye bir ver. Yani iki, dört, altı, sekiz vererek kendini yorma. sıfır ver, yine aynı sonucu verir. Şimdi test altmış sekizi çözeceksiniz. Böylece seviye altmış sekizi tamamlamış oluyorsunuz. Doğru yoldasınız. Doğru yolda gittiğiniz için başarılısınız arkadaşlar. Kendini bu şekilde pozitif motive edebilirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.